Dünyanın manyetik alanı yaşanan tüm ruh ve sizlerin enerji frekans seviyeleriniz yoğunluğunuzda manyetik dalgalanmalar yaşanabilir.
Ufak bir olay oldu. Bunu kayıt etmeliyim. Bilinmesi için.
Manyetik dalgalanmaların yaşandığı yerlerde yaşanan olayları gözlemlemek gerekir.
Küçük bir çocuk geldi burada, ağzından çıktığı kadar havladı.
Kaldırmak istersek söylememiz gereken bazı kelimeler var mı?
3 kez.
Yoksa
Köpek gibi. Ve bu çocuk olayını daha önce çok yaşadık. Kaldırım taşlarını söküp pencereye atanlar bile oldu. Sürekli gönderiliyorlar burada giriş kapısını çarpmak için pataküte pataküte. Sürekli gönderiliyorlar zilimize basmak için ve kaçmak için. Özellikle anaları tarafından. Fakat asıl bunu yaptıran şu kediyi oraya gönderen.
Ne kadar yetenekli durum o kadar çok yoğunlukta olacaktır.
Ve belgeselinde de, doktorun belgeselinde de bunun hakkında bilgiler aldık. Bu narsist, narkopatlar ufak çocukları kullanıyor diye. Ufak çocukları yanlış şeyler yapmaya alıştırıyorlar. Ufak çocukları narsist olmaya, vicdan duymamaya alıştırıyorlar. Ve kedileri hiç buradan dinmiyor. Bir tane de orada. Söyleyeceğim bu daha çocuktan. Eskiden böyle olaylar yoktu, görmüyorduk. Daha çocuktan alıştırıyorlar şeytanlık yapma, narsistlik yapma. Zaten örneğini
Kontrol eden bankacılar gelecekte ne olacak?
o hayvanı taciz eden çocuklar klibinden medyada gördük. Kesinlikle bu millet onların onu yapması için öğrettiler. Medyada yayınlamak için hayvana şiddet ediyor, taciz ediyor diye.
Yayınlamaktan vazgeçti.
Her türlü şeytanlığa çocukları itiyorlar.
Birkaç bilgi vermek istiyorum.
Beraberce Toy Story kaseti seyretmeye bile.
Biz burada oldukça